Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kurabiye yapacağız. Kurabiyemizin adı Starbucks kurabiye. Yalnız Starbucks e, bu etrafta dolaşan tariflerden değil, biraz ben onu güncelledim açıkçası. Farklılıklar var içerisinde, birazcık daha kendi zevkime göre tekrardan yaptım. Geçelim şimdi malzemelerimize. Ben iki tane yumurtanın sarısını aldım. Böyle beyazından ayırdım. Bir su bardağı kadar böyle kırıkladığım ceviz var. Sonrasında bir çay bardağının yarısı kadar nişastam var. Bir çay bardağı damla çikolata, ben bitteri tercih ediyorum. Bir çay bardağı toz şekerim var. Yani bir parmak eksik. yüz elli gram kadar tereyağım var. Bir buçuk su bardağı kadar un var. Unu dengeli bir şekilde ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı, silme tatlı kaşığı tarçınım var. Yarım paket kabartma tozum, yarım paket vanilya. Bir yemek kaşığı kadar portakal suyum var ve bir tane de portakalın kabuğunun rendelenmiş hali var. Şimdi orijinal tarifte portakal suyu yerine bir yemek kaşığı su var. Portakal kabuğu rendesi yok. Bir çay kaşığı kadar tarçın var. Ben bunu bir pardon ben bir çay kaşığı kadar kullanmam gerekirken arttırıyorum. Ne yapıyorum? Bir tatlı kaşığı kadar kullanıyorum. Bu şekilde ve bir de e, toz şeker yerine genelde pudra şekeri kullanılıyor. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. İlk olarak tereyağıyla yumurta sarısını birleştireceğim. Şöyle başladık.
Bakın hala benim e, hamurum bayağı cıvık bir kıvamda. Onun için ben un eklemeye devam edeceğim. Bir buçuk su bardağı koymama rağmen cıvık. Bunun böyle olmasının sebebi, sebebi yumurtaların boyutu olabiliyor. Kullanmış olduğumuz e, tereyağın içerisinde fazla bulunan su olabiliyor. Bunların hepsi etken. Şimdi ben unumu birazcık daha ekleyeceğim. Arkadaşlar yaklaşık bir yarım su bardağı kadar su ekledikten sonra hamurum şu şekli aldı. Bundan sonra üzerine cevizini döküyorum. Bütünleştiriyorum bunu iyice. Son olarak da damla çikolatalarımı ekleyeceğim. Yalnız damla çikolataları çok ezmemeye dikkat edeceğim. Sadece damla çikolatanın hamur içerisindeki dağılımını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu bu şekilde yoğurdum. Böyle güzel bir hamur oluştu. Bunu şimdi hemen yağlı kağıdın içerisine yerleştireceğim ve rulo şekline getireceğim. Bir tane böyle tepsi boyutunda yağlı kağıdı aldım. Ve bunu yayacağım şöyle. Evet, kurabiyemizin hamurunu şimdi bir yirmi beş otuz dakika kadar buzdolabının dondurucu kısmında bekleteceğim. Ve sonra kesme işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, e, buzluğa attığım kurabiyemi çıkardım. Yağlı kağıda sarmıştık. Böyle açıyorum. Hiç yeni bir kağıt kullanmanıza gerek yok. Hemen aynı yağlı kağıdı kullanabilirsiniz. Şöyle birer parmak kalınlığında kesiyorum.
yüz seksen derecelik fırına üzeri hafif böyle pembeleşinceye kadar pişiriyorum. yüz yetmiş beş de yapabilirsiniz. O sizin fırınınızın ayarına bağlı arkadaşlar. Şimdi ben bunu fırına götüreyim. Evet arkadaşlar, böyle kurabiyelerim harika oldu. Kokusu ise mükemmel. Eğer siz de videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.